Kaçak kazı ihbarı üzerine Adıyaman Müze Müdürlüğü tarafından yapılan kazılarda bugüne kadar rastlanılmayan tarihi bir mezar yapısı ortaya çıktı. Adıyaman'da Müze Müdürlüğü tarafından yapılan kazılarda ortaya çıkartılan bin yedi yüz yıllık Roma dönemine ait farklı bir kaya mezarı bulundu. Müze Müdürlüğü'ne Adıyaman Merkez Petrol Mahallesi'nde kaçak kazı yapıldığı ihbarı geldi. Ekipler kapı giriş kısmı kazılan mezarda çalışma başlattı. Yaklaşık üç hafta süren kazılarda sekiz basamaklı merdivenle inilen mezar, oda içerisinde beş adet niş mezar ve bu mezarın sağında ve solunda on adet sütun bezemeleri bulundu. Kaya mezarı diğerlerinden farklı kılan özelliği ise mezar odasının kuzeyinde ikinci bir kapı ve tapınma alanı olması. Ayrıca yine aynı yöne doğru yaklaşık yirmi metre uzunluğunda bir tünel olması. Mezar yapısının üzerine dört metre yüksekliğinde otuz metre eninde toprak yapı yağılarak tümülüs görüntüsü verildiği ve mezarın önemli bir aileye ait olduğu düşünülüyor. Adıyaman Müze Müdürü Mehmet Alkan, tüm yerli ve yabancı ziyaretçileri bekliyoruz dedi.
Yaklaşık dört metre toprağın yığılarak oluşturulan bir tümülüs görüntüsü verilen bir oda mezarın otuz metre eninde toprağın üzerine yığıldığını gördük ve bu da özellikle Adıyaman merkezde Perra Antik Kent olsun, Turunçkaya mezar olsun daha farklı bir mezar işlevini gördük ve burada özellikle bu mezarın tespitiyle beraber bu kazı çalışmalarını yaklaşık yirmi yirmi beş gün yaptık ve kazı çalışmalarının sonuna geldik. Buraya tüm yerli ve yabancı ziyaretçileri bekliyoruz. Bu mezar milattan sonra üçüncü yüzyıl, yani yaklaşık bin yedi yüz yıl önce inşa edilmiş bir mezar. Önemli kişiye ait olduğunu düşünüyoruz. Çünkü hem sütun bezemelerinden hem de büyüklüğünden ve üzerine o toprak yığılmasının sonucunda önemli bir aile mezarlığı olduğunu düşünüyoruz.